Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Anadolu Selçuklu'yla Büyük Selçuklu İmparatorluğu şekillendirmeye çalışacağız. Umarım başarırız. Geçen başarısız olan e, şeyle şey hmm, Azerbaycan'la Kafkas Türk Cumhuriyeti kurma serisinden başarısızlığından sonra şimdi inşallah başarırız diyorum. Şimdi ilk gideceğimiz devlet Divriği. Oğlum ülkenin gelirine bak, bu ne biçim gelir lan? Ülkenin ne, niye o kadar az gelir var? Al para bitti. Biz galiba Selçuklu'yu geçtim. Hayır, Anadolu Selçuklu'yu bile ayakta tutamayabiliriz. Saltuklu gerekiyor mu bize? Şu iki toprağa gerekiyor. Erzurum ve Oltu'yu al. Şu iki toprak gerekiyor. Tamam, çek şimdi orduları başkenti Ankara'ya. Nice. Hafiften Anadolu Selçuklu'da büyümeye başladık. Sıradaki gireceğimiz devlet Amlat Şahlar Beyliği. Onun tamamına ihtiyacımız var. Alırsak ülke çok güçlenecek. Almalıyız o yüzden de. Azıcık araştırmaya ver. Azıcık bir şeyler araştıracağım da ne araştırabiliriz oğlum? Ülkenin otuz üç, otuz dört, otuz beş. Ulan dünyanın en düşük geliri bizde zaten. Araştırmaya ben bir daha geliyorum. Şöyle güzel.
Eyyubiler Bizanslılarla savaşta. Bu belki birazcık da olsun bizim Bizans'tan almamız gereken tek bir toprağı almamızı sağlayabilir. Çünkü Bizans'tan almamız gereken tek bir toprak var. Bir de ben orduları Ankara'ya çekmişim. Neyse. Daha önce hiçbir seride arkadaşlar ben bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum çünkü hatırlamam. Neyse biz anlat şahlara girelim. Allah'ın izniyle anlat şahlara bu tur gireceğiz. Erzurum'a az ordu gönder. Şurada da az ordu var. Bizansların teklifini geri çevirelim. Bizanslar bizim ezeli düşmanımız. Onlar bizim en büyük düşmanımız onlar oğlum. E, ticaret talep edecek ve sekiz yüz doksan dört altın gönderecek. Hiç değişmez. üç altın verip benden e, askeri erişim isteyecek. Biliyoruz yani artık Age of History'nin yapay zekalarının ne yapacağını. Bu arada Bitlis de gerekiyor galiba. Şöyle bakayım gerekiyor mu? Aynen. Bitlis gerekiyor. Hatta Hasankeyf de gerekiyor. Hasankeyf'e gireriz birazdan. Aslında ona da şimdi girerdim de. Bak, Eyyubi'lere verelim askeri erişimi. Her ne kadar onları da pekse. Kim lan bu? Ya Bulgaristan bir yürü git ya. Haçlı seferi mi düzenliyorsunuz oğlum Anadolu'ya? Bak kardeşim. Anadolu ay ikinci Bulgar. Aha. Dememiş miydim ben bu adam saçma sapan bir haçlı maçlı taçlı açlı seferi düzenleyip bizim zevkimizi bozacak diye. Ulan Anadolu Selçuklu aslında pek de bir yanlış yapmadık. Hala Anadolu sınırları içindeyiz. Anadolu'dan çıktığımız yok. E Batı'yı tehdit edecek bir davranış da yapmıyoruz. Bence gayet almamız normal. Şimdi bu Eyyubiler var ya, bu Eyyubiler. Biz bu Eyyubiler aynen Bizanslılara hafiften hafiften giriyor ya.
Biz de ya bir yürü git ya. Öf. Ama iş yaptın. Hayır, yaptığım bir şey de yok ki. Hadi olsa diyeceğim bu adam bunu yapıyor, bu adam onu yapıyor diyeceğim de. Ulan yaptığım bir iş de yok. Öylesine geliyorsun saçma sapan işlerle uğraşıyorum. Şöyle. Bizanslara şimdi dalacağım. Bu arada Bulgaristan bir yürü git. Ya Bulgar. Al işte şimdi bin beş yüz ordu aldı. Ya senin benimle sorunun ne sorunun? Burada benim kabahatim ne? Var olmam mı? Eğer kaba benim kabahatim dünyada var olmamsa dünyadan gitmiyorum. Yani tabii onu Allah bilir ama daha pek bir gidesim yok. Ya bir yandan Eyyubiler. Ya Eyyü. Alo Eyyuş. Ulan gel bir destek at. Eyyubiler. Ulan ben sana askeri erişim izni vermedim. İşte askeri erişim izin verdi. Ha ben anladım. Bu adamın askeri erişimi bitti. Askeri erişim bitmiş olmasına rağmen topraklarımdan ordularını geçirmeye çalıştı. Ama askeri erişim bitmiş olduğu için de topraklarıma saldırmış gibi gözüktü. Anladım. Peki burada benim suçum ne? Neyse burada Eyyubilerden de almam gereken bazı topraklar var. Şu şu şu. Şu civar full Eyyubilerin şu an ve onları full almam lazım. O yüzden zaten Eyyubilere girecektim de oğlum bu taş çok erken başladı be. Ben şöyle bir Antalya'yı alayım. E bize girene biz de gireriz. Yasak mı lan? Oha çok orduyla giriyor ama ya. Ama çok orduyla giriyor. Ya sağdan soldan minik minik askerlerle saldırı yapıyor. Gıcık oluyorum. Elazığ'ı aldı. Sivas düştü. Ama Sivas'ı geri kurtarırız. O kadar da değil. Bingöl'den ordu. Hadi Erzincan'ı kurtarak. Tamam güzel güzel.
Bam bam bam. Ya Bulgaristan bir yürü git ya. Yürü git. Başlayacağım çıkarmana sana da. Deli ya. Sanki hayatında ilk defa gemiyi buluyordu. Oha gemi diye şaşırıyor. Deli mi lan bu? Yürü git ya. Küçük boyu var, türlü türlü boyu var. İnsana kafayı yedirtecek elinde en son. Ya yeter. Hiç de umurumda değilsin zaten. Bulgaristan bana gidip dünyanın en küçük ordusuyla saldırmazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bu, bir de biz Bulgaristan'la barıştık mı? Hayır, barışmışız. Aleppo'yu al. Ben Laski ah. Bitti, giremedik. Bir dakika ama elinde sonunda bu adam bir bu adamla barışacak. Barıştığında ben tüm topraklarını alacağını sanmıyorum. Yalnız Bizans çok büyüdü abi. Biz bu adamla ilişki ilişkilelim. Canım Bizans'ım. Vallahi Bizans'ı pek sevmem. Hatta neredeyse hiç sevmem ama. Bu arada bu tek bölümlük bir seri olmayacak. Birkaç bölümden oluşacak, haberiniz olsun. Yani tabii ilk bölümden yıkılmazsak birkaç bölümden oluşacak. Ama canım Bizans ya. Ya normalde Bizans'ı biz de sevmiyoruz ama adam geliyor şimdi. Bu mekanın soytarısı benim. Ne diyeyim, tamamen soytarı sen misin? Sensin kral mı diyeyim? Ne yapayım? Şu Bizans elinde sonunda Eyyubilerle barışacak ya. Barış anlaşmasının son, en en sonunda bir ne olursa olsun imzalaması lazım. E Bizans'ta tüm Eyyubileri alacak kadar bir güç var mı? Yok. Ki Eyyubiler geri geliyor. Bekle bekle, Bizans tamamen atılır o cepheden. Hadi Şanlıurfa'yı da falan da kaybet. Şanlıurfa'yı falan da kaybetsin, adama gireceğim. Ha tamam. Şimdi sıra bizde. Sana Arturlu. Güm güm güm. Tak. Da full de full tak. Nice.
Güzel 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 güzel. Tuy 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 tuy. İyi abi, ben alacağım topraklarım alayını aldım. Tamam, şimdi Eyyubiler bir miktar orduyu da Lazkiye'ye bırakayım. Eyyubiler çıkarma atabilir ve gel geldi. Bir dakika, o adam bununla mı savaştı? Yok, bu adam benimle mi savaştı? Bu adam niye benimle savaştı? Ya Mukurra mısın? Tukurra mısın? Zuk Zurna dürüm müsün? Ha, İyi barıştı. altı yüz elli dört kişilik bir orduyu bölgeye destek. Bir de Bodrum'dan bir asker alma işlemi. Ve Bodrum'daki orduyu da Hayfa'ya çek. Hafya'da değil mi bu toprağı? Aha, üç binlik orduyla geldim. Ve bu. Kudüs yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağlara. Dediğim gibi bu bölüm tek bölüm, ay bu seri tek bölümlük olmayacak. Birinci bölüm olacak, ikinci bölüm olacak. Hani Büyük Selçuklu kurana kadar devam edeceğiz. Çünkü tek bölümde bizim mesela Harvest Şahları devirebileceğimizi düşünmüyorsunuz umarım. Oha, burada Batı'da Azerbaycan var. otuz bin ekonomisi var. Nüfusu çok yüksek değil ama adamın şeyi güçlü. Ekonomi, ekonomisi. Abi sen şuradan güneye doğru ilerlersen. Aynen. Tamam, sen şuradan gir. Şuradan gel. Bir ordu kuzeye doğru geliyor. Oha, ta nereden çıkacak? Ta Kudüs'ten çıkacak. Tüm Afrika'ya ulaşacak. Bu abi adım kadar eminim bir yere çıkarma atacak. Atmazsa şaşacağım zaten. Attı. Sadece tahmin ettiğim yere atmadı. Tamam, beklesin şu ordu birazcık. Ben Kahire ve Demarktak'ı alacağım. Kahire ve Demarktak. Bizim zaten hedefimiz bu kadar büyümek değil. Ama ben madem bu kadar ilerlemişken Kudüs'ü de almadan gitmem. Hadi alalım.
Ben bu arada bu tur barışacağım. Yeter artık. Şimdi. Ayyuş pilerden. Hangi toprakları almamız lazım? Şu toprakları. Ama ben sadece o toprakları almayacağım. Aynen. Sadece o toprakları alırsam çünkü kötü olur şimdi. Tamam, şu toprakları almam kesin lazım. De. Abi Kudüs'ü alabiliyor. Oha, aldık. Kudüs'ü aldık. Sina'yı da aldık. Şöyle bir barış anlaşması imzalasak. Üf. Keyfe bak be. Bu keyif de bir bizde bulunur. Başkasında böyle keyif bulunmaz. Asimilasyonları şimdi yapalım mı? Ha, elde para yok. Ben ne diyorum, niye asimilasyon yapmıyorum? Az o zaman para biriktir. Benim bedava. Bedava ne? Ülkenin şu an yarısı Eyyubilerle. Şam'la da birlikte bitti. Şimdi sırada Hasankeyf var. Şimdi bizim almamız gereken neyse var? Bak. Hatay'ı alacağız. Kilikya'yı alacağız. Yani aslında gerekmiyor Hatay, o yüzden Hatay'ı ellemeyeceğim. Ama bu adamdan almamız gereken bir yerler var. Varsa almak bize düşer. Sonuçta Büyük Selçuklu'yu kuracağız. Büyük Boruklu'yu kurmayacağız. Büyük Selçuklu'yu kuracağız. Aa doğru, Kahramanmaraş'ta bu adamın asimilasyon işlemi var. Kahramanmaraş Eyyubi toprağıydı. Ama Anadolu'da bir bakın, Anadolu bizim olacak full. Tamam, Bizanslılar güçlü. Bizanslıları belki itemeyebiliriz. Kilikya gerekiyor bize. Şeyi kurmak için. Büyük Selçuklu'yu kurmak için gerektiği için biz de onu alıyoruz. Evet, dünyanın en saçma cümlesini kurmuş olabilirim ama sen oradan bizden kaçmak için gidip Bizans'a mı savaş açtın? Deli lan bu. Bizden kaçmak istediği için gidiyor Bizans'a savaş açıyor. Lan bir akıl var, mantık var, insan bir gider ve düşünür değil mi? Bu arada bu adam iyi geliyor ha.
Al işte. Tamam Hasan, tamam. Kilikya'yı alacağız. Daha Hasankeyf'e de gireceğiz bu arada. Hasankeyf'i de bu tu bu bölümde alacağız. Ya geber be. Ya kardeşim. Alo dayı. Senin benim derdin ne? Ya yeter be. Geberteceğim elinde sonunda şunu. Kilikya'yı tamamen alabiliyoruz değil mi? Alabiliyoruz. Nice. Tamam bak şimdi Konya'nın ticari önemi daha da arttı. Eskiden ne oluyor? Denize erişmek için mesela Konya'nın denize eskiden mesela buradan giderken böyle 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 gidiyorduk. Ama artık Konya'nın ticari önemi arttı. Çünkü bak böyle buradan böyle gidilebilir, böyle gidilebilir, böyle gidilebilir. Yani Akdeniz'e erişimimiz arttı. Akdeniz'e erişimimiz oldu. Bizans Bulgaristan'a yenilirsen seni boğarım çocuk. Oğlum bu adam Bulgaristan'a yeniliyor lan. Topla orduları, topla topla topla. Şuradan az daha az ordu yetiştireceğim bu arada. Neyse bu seçen şimdi onu. Hayır, Kastamonu benim olmalı. Bizans. Allah rızası için yen lan şu moru. Hadi sen yen, sonra da ben gireceğim sana. Yalnız millete girmek için millete ordu ay para desteği gönderiyorum. Hadi be. İkinci Bulgar. Bizim hedefimiz Hasankeyf'ti. Kimlere giriyoruz? Bu arada ben bir Hasankeyf'e bir <coughs> hakaret <coughs> edip oha bu adamla bizim ilişkilerimiz ne bu ne? Böyle ilişki mi olur lan? Eyaletlerini ver. Seni.
Ülkede para yok. Hadi be Bizans'ta da ne barışamadın? Hadi öpüşün barışın. Bu arada Bulgaristan gidip Karadeniz kıyısından bir yerleri alırsa ya da Kastamonu'yu bak. Ulan bize bak, sadece şu Kastamonu gerekiyor. Selçuklu'yu kurmak için sadece Kastamonu gerekiyor. Alırsan hele bir Bulgar. Seni boğar. Bulgaristan şu an yağma peşinde. Hiç. Dinleyen var mı? Az simülasyon yapayım bari de ülkenin ekonomisi düzelsin. Ülkede bu ne? Devlet bile aylık ne kadar kazanıyor? Bu kadar kazançla ülke mi yönetilir? Kudüs'ün adı bu arada niye Jerusalem? Kudüs'ün adı bir kere Kudüs'tür. Kudüs. Hmm. Hadi be dayı. Asıllı barış be Bulgar. Ya Eyyubiler sen de bir yürü git ya. Ha. Adama bak. Küçük boyu var. Türlü türlü huyu var. Geliyor bana saldırıyor. Lan senin bana saldırmaya korkman lazım. Korkman. Alo. Ha bak çok iyi ya. Şimdi biz de Bizanslara gireceğiz. Bizans. Üzgünüm ama. Bak sana bir şey diyeyim mi? Sadece ben Kastamonu'yu alacağım. O kadar. Başka bir toprağı istemiyorum. Sadece Kastamonu. Tamam, Bizanslarla şimdi tekrar ilişkiye geliştirmeye başlayalım. Çünkü bu adamlar hala güçlü. Tamam, ben almam gereken toprak olan Kastamonu'yu aldım. Savaştan çekilirim. Ben buna alkaç taktiği diyorum. Millete böyle birden savaş edip ilk tur bu tarzı bir şey var. Böyle daha savaş ettiğin turla aynı turda. Kim lan bu? Abbasiler. Adamın ekonomisi iyi. Bir şey diyemem adam. Adam bana feci sövüyor. Savaş açarsan ana yeriz.
Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Güm güm güm. Abbasi abi. Yapma etme kurban olayım. Çatma kurban olayım. Deli lan bu. Hasankeyf'i peki tek turda içinden geçişimiz. Bu bu, bu serinin adını şey yapacağım. Büyük Selçuklu yolunca, yolunda Anadolu Selçuklu birinci bölüm. Anadolu Selçuklu birinci bölüm yapacağım. Ekonomi büyümesine ver. Ver baba ver. Şimdi bak. Antakya'nın bence kabul etmesi lazım. on bin orduyla gireceğim diyeceğim lan. Adamın on bin nüfusu bile yok. İlhak talebi gönderemiyoruz. Eyaletleri talep et. Ver lan bize İskenderun'u. Aa, böyle adam ol. Ver lan bize Beyrut ve Tripoli'yi. İşte böyle adam. Fadıl. Fadıl'dan da toprak alırız. Kıbrıs kabul eder mi? Eder. Eder eder. Bal gibi de eder. Ler talep et. Veriyorsun eyaletler adamına. Oha. Ultimatom gönderemiyorum lan adama. Ver lan topraklarını, sökün parayı. Baksana paşam. Beyler bizim Kıbrıs bir yürek yemiş. Haberiniz olsun. Ben demiştim. Bu arada adamın ordusu çokmuş la. on bir bin askerle girdik. altı bin askerimiz kaldı. Tamam abi, kabul etmemenin sebebini anladım. Neyse. Zaten bu videomuz burada bitsin. Arkadaşlar bu videomuz burada bitmiştir. Bu bölüm Anadolu Selçuklu de Anadolu Selçuklu ee, serimizin birinci bölümüdür. Artık ikincisi gelecek, üçüncüsü de, dördüncüsü de, beşincisi de. Yeni bir seriye başladık yani. Hayırlı uğurlu olsun. Bu serimiz bu, bu ilk bölüm bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.